Şimdi Afyon'a gelene kadar o kısımları çekmedim çünkü shoot vlog çekmiyoruz. Afyon vlog çekiyoruz. Ve Park Afyon'a geldiğimde işlerimiz var. Ondan sonra çarşıya gideceğiz. Orada devam edeceğim. AVM'nin içinde birazcık çekerim diye düşünüyorum ama Afyon'da size gösterebileceğim çok fazla bir şey yok. Çünkü turist olarak gezme değil. Sadece sıradan bir günümüzde bize eşlik edeceksiniz.
Evet. Gezde gezmekten zevk almıyorum.
Çünkü şu an her şeyimiz tam olduğu için.
Hayır aslında evet. Evet. Doğru.
Ani bir kararla eyelinerımı silmeye karar verdik. Bilmiyorum ya. Ben aslında yani kendimi görmediğim sürece <laughs> o kadar da sıkıntı olduğunu düşünmüyordum ama şu şakası. Eyeliner'ını sil deyip durdu bana.
Ama bak
Ya benim melek saçında aklım kaldı.
dost neydi?
Acı söyler.
Acı söyler. O yüzden yani.
Türkçesi de yok. Biraz git de kitap oku. Nasıl TYT paragraflarını çözecek?
Kitap falan okuyamam ya.
Neyse, sayısalcı olduğu için böyle şeyleri öneremiyorum ama diğer 12. sınıf arkadaşlar lütfen kitap okuyun. Çünkü paragrafları ben paragraf çiziyorum zaten diyerek çözemezsiniz. Çözülmüyor, anlamıyorsunuz yani, o yüzden kitap okumak gerek.
Paragraf da çözmüyoruz ki zaten. Türkçe dersinde hoca dedi ki tek saatlik derste herkes paragraf çözecek ya da Türkçe dedi. Herkes paragraf çözüyor, sadece ben Türkçe. Çünkü paragraf çözemiyorum ben ama.
Salak mısın sen? Bir sürü paragraf var.
Ay aman ya, ne YKS.
26 soru falan paragraf var.
Buradan dolanalım, oradan uzak kalıyor.
Peki.
Carrefour'la şeye girelim, Asis'e gidelim.
Tamam. Hayır, yukarı çıkacağız daha.
Aynen.
Tamam yani bu kattan gidelim.
Eşofman bakacağız, kazak bakacağız, mont
Tamam.
Evet.
Bu kattan gidelim.
bakacağız.
Bu kattan.
Eşofman bakacağım ben de.
<laughs> Bu kattan. Sanırım bu kattan gitmek istiyor.
Bak.
<laughs> Tamam, inanamadım ama.
<laughs> Böyle geniş, bayağı bir geniş eşofman istiyorum ki Ankara'da sürekli öyle gezebilirim.
Void'den alacaksınız ama. Ben mesela Void'den aldım.
Ankara'ya gidemiyorum ki, gezmesi kalsın zaten ya. Bir şeyi çok isteyince, ben özellikle bir şeyi çok isteyince olmuyor.
Bak Afyon'un lokumunu çek.
Ya ben şu an peri saçını istiyorum.
Afyon'un parası.
Aman melek saçını istiyorum ben şu an. Bana da <laughs> villalar, arabalar. Ya imza günü falan olsun. Sonra işte konsere falan çıkalım. Tamam, yeterlidir. Ben başka bir şey istemiyorum.
Tamam canım, benim minik istekler. Şey diyor ya uzak şehirde Şahin şey diyor ya, anne karaciğerini verir misin lütfen diyor ya, onu biliyor musun?
Başka şeyler de isterdim de kameradan. Hayır. Onun annesi de vermeyecek bir tip bu arada.
Vermedi zaten.
<laughs> Nasıl biliyorum? Ben veririm o çocuğa <laughs> şeyi, ciğerimi falan, direğimi, dalağımı, böbreğimi.
Kızım Şahin'e işte Nare'ye vermedi. Şimdi konu ne alaka?
Ay.
Ne bileyim. Bana dediler ki sınıftakiler ejder meyvesine benziyor.
Sınıftakiler sakat bence.
Benziyor mu? Hayır.
Çok benziyorsun.
Sonra başladık, sonra benden benim üzerimden yola çıkarak sonra başladık sınıftaki herkesi meyvelere benzetmeye.
Gülmekten şu an gözlerim yaşlandı gözlerim.
Gerçekten üzgün bu gözler.
Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler.
Benim
Çakal iyileşmiş mi? Haberin var mı?
<laughs> yok.
<laughs> Benim de.
Ay sabır Allah'ım, ne alaka ya.
Ay, çok saçma şeylere gidiyoruz şu an.
Çok dede daha ucuza aldı.
Ya ben bunları denemek istiyorum Zeynep. Bunların merakım uyanıyor ama yiyemem ben bunları.
Şu kötü. Sen bunları yersin bu arada. Sen bunları seversin, ben senin damak tadını biliyorsan.
Yer miyim?
Bir gün bize gel de yedireyim ben.
Ne zaman geliyorum? <laughs>
Bitti bizim evde de işte almam lazım da.
Tamam ama şöyle bir sıkıntımız var ki sen Perşembe günü İstanbul'a gideceksen.
Evet.
Ne zaman döneceksin? Cuma mı? Cuma.
Biz günübirlik gidiyoruz.
He.
Gece 3'te çıkacağız. Sabah orada olacağız. O akşam da döneceğiz.
Kaçta şeye gideceksin? Samsun'a ne zaman gideceksin?
Samsun cumartesi gece.
He. Acaba ben ne zaman gideceğim? <laughs> Sorun var. Neyse o zaman bu hafta içinde sana granola alıp onu denememiz gerekiyor.
Denememiz lazım.
Bir de bacımla bunu denemeyelim mi ya?
Ama burada ya her şeyi deneyelim de çok burada pahalı, de ucuz.
Evet.
Ama bak güzel, güzel. Gel.
Şöyle şu boylarda deneyeyim bence.
Hayaletler sarmış etrafımı.
Onlar onu beğenmez bence. Ötekini beğenir gibi geliyor.
Ben bir şey denedim. Ama hangisiydi? Burada yok galiba. Bak BİM'e gelmişti.
Ay.
Ben hiçbir şey yemediğim zamanlar vardı ya, öyle yemeklerinde yulaf yiyordum o yüzden.
Hı.
İçine yoğurt falan döküp galeta yediğim zaman vardı ya.
Öyle bir zaman mı vardı?
Ha, onun öncesinde yulaf yiyordum işte.
Ha tamam bildim. Gel.
Ama o zaman yulafı nasıl sevebilirim diye düşündüğümde bir sürü işte sütle pişiriyorlar, bilmem tahin döküyorlar falan.
Öyle yapmayacaksın.
O zaman beğenmedim.
Ablam taktiği biliyor. Ben öğreteceğim sana.
Sonra pişirmedim. Bir arada pişirmemeye başladım. İçinde meyveler vardı. Ben de yoğurt ekleyip öyle yiyordum. O zaman bir tık sevdim ama şu an
Yoğurt da daha güzel oluyor. Sütle o kadar güzel olmuyor.
işte bir de sütü ben zaten sevmiyorum biliyorsun.
Öyle mi?
Ne demek öyle mi? <laughs> Midem şişiyor süt içince. Bu bebek ürünleri tam olarak benim ürünlerim. Özellikle şu. Ay. Açamadım. Ay evet. Aşırı güzel ya. Ben bir ara full bunu kullanıyordum. Parfüm kullanmıyordum. Sonra Dalin'in de burada yok şu an. Onları kullanıyordum ama sonra bunların kalıcılığını azalttı. Dalin için aynı şeyi söyleyemem de. Unibaby kalıcılığı azalttı. Kınıyorum seni şu an. Ondan dolayı ben de parfüme geçiş yaptım ve kendi parfümümü de bulduğum için çok mutluyum.
Şimdi artık AVM'den çıkıyoruz. Çok şükür de diyebiliriz. Acıktık çünkü. Gerçekten birazcık nadir görülen bir olay benim acıkmam. <laughs> Ve acıktım. Şimdi gideceğimiz yer bir kova. Pilav yiyeceğiz. Ben muhtemelen et değil tavuk kaptırmayacağım.
Pumpkin fucking latte içelim mi?
Belki de kaptırabilirim. <laughs> Şimdi bir kovaya geldik. Pilav yiyeceğiz. Ben cheddarlı seçtim. Sen?
Lacı.
Sen?
Körile.
Deneyeceğiz. <laughs> Deneyeceğiz.
Ya Rabbim tövbe.
Buraya gelirken şey yapmadım. Çekmeyi unuttum daha doğrusu bazı konular konuştuğumdan dolayı. Çıkarken çekerim. Ama normalde turuncu rengi sevmem. Bu mekana yakışmış bence. Ben şu şeyde mor lahanayı da turşu olur diye düşünmüştüm.
Öyle ama.
Ben yememiştim ama. Çok korkuyorum şu an. Hemen durum güncellemesi yapıyorum. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Birazcık gezeceğiz ki tatlı yemeğe yerimiz <laughs> kalsın. Yiyip yiyip doymayanlar serisi gibi. Takıcıya falan gittik. Bir şeyler aldık. Onu oturduğumuz yerde bakacağız. Bazı şeyleri açacağız falan. Çünkü kız neşesi. Şimdi biraz daha gezmeye devam edeceğiz. Gezdiğimiz yerler bazılarını çekiyorum, bazılarını çekmeyeceğim. Öyle sadece güncelleme yapmaya geldim.
Ay ben mor lahana bulursam utancımdan yiyemem.
Öncelikle kameram neden böyle gözüküyor bilmiyorum. Kulaklık olmadığı için de ses çok dağınık gelecek gibime geliyor. Kameram çok buğulu gözüküyor baksana.
Evet. Niye?
Niye böyle? Neden böyle oldu? Ben de bilmiyorum. Neyse şu an tatlıcıya geldik. Üzerinden çok fazla zaman geçmedi ama yemeğimizi yeterince tamamlamadığımız için çok ağır gelmeyeceğini düşündük. Waffle yiyeceğiz.
Bunu çok beğenemedim ama neyse. Neyse.
Ama artık beni sen yok, seni ben ve bir yalnız bıraktım.
Şimdi arkadaşlar biz tatlımızı da yedik, içtik. Tatlımızı yedik, kahvemizi içtik. Şimdi birazcık kıyafet falan bakmam gerekiyordu üniversiteye gitmeden önce ama hiçbir şey bulamadım. Ne ceket bulabiliyorum, ne eşofman bulabiliyorum. Sinirliyim. Yani tatlıdan sonra yine midem şişti. Mide sorunlarımı biliyorsunuz zaten. Ve Zeynep gluten hassasiyeti alerjimin olduğunu söyledi.
Evet. Tanı koydu.
<laughs> Neyse bir ara bunun için hastaneye gideceğim Zeynep. Aklı çok düşürdü.
Güzelleştirmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar artık uyuma şeyine geçmiş bulunmaktayım. Gözlerimi görüyorsunuz zaten. Konser alanına geldik. Oturuyoruz öyle. Çünkü hava çok sıcak halen daha. Gün şey olmadı. Kararmadı. Kararınca <laughs> geçeceğiz yerimize ve Oğuzhan Koç'un erken gelmesini <laughs> bekliyoruz. Buradan kendisine duyurulur. Ay çok uykum geldi.
Yarım saatte bir
Gelene kadar uyuyabilirim. Saçlarımda geçsin yıllar, saçımızda çoğalsın kırlar. O zaman belki... Konser alanında bekliyoruz şu an. Ve gerçekten acayip uykum geldi.
Tamam. Gör, fark etmedim zaten. Şey yap. Bak.
Fark etmeden elindeki bir kart iki kart. Kartlar ince olduğu
Takılınca benim damarıma ya gülersen ölmem inşallah. Heyecandan ölmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.